Evet, bugün Çorum Kamyon Garajı'ndayız. Son dönemde yapılan zamlarla alakalı esnafımızla biraz sohbet ettik. Esnafımızın Cumhurbaşkanımızdan talepleri var. Sizi bir dinleyelim abi. Bize bir anlatın bakalım neler istiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Sayın Vekilim, bu 50-60 günü içinde bizi 2-3 sefer ziyaret ettiniz. Bizi hiçbir milletvekili de ziyaret etmedi. Onu ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Evet.
İkinci bir olay, buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Hazine ve Maliye Bakanımıza özellikle sesleniyorum. Bu fiyatlar bize az geliyor. MTV'nin 4 değil 14 sefer alınmasını istiyoruz. Geçmediğimiz köprüye, geçmediğimiz, uçmadığımız havalanına para veriyorsak aracı olmayanlar da 2 sefere mahsus MTV ödesin. Bunu özellikle istirham ediyorum.
Evet.
Lastik olmuş 10 bin lira, kask olmuş bilmem kaç lira. Yani saymakla bitmiyor. Artık biz buna dayanamıyoruz. Dayanamadığımız için her şeyin 3'e 4'e katlanmasını istiyoruz. Lastiğin, mazotun özellikle 50 bin lira olmasını istiyoruz.
Evet.
Kaskoların çok artırılmasını istiyoruz. Lastik dünyanın parası olmuş.
Emekli maaşlarını
Emekli maaşı da emekliye 7500 çok. Bu işe zaten çalışmıyorlar.
Çok.
5000 çok iyi.
Çok iyi. Çok.
Ortalaması çok iyi. Diyeceğim bu kadar. Aslında derdimi çok anlatacak çok şey var da. Vekilimin de burada zamanını almak istemiyoruz. Yine dediğim gibi gelmiş geçmiş Çorum'un en iyi vekillerinden, hizmet edenlerinden biri. Hepsi teşekkür ediyorum.
Hepimiz teşekkür ediyoruz.
Hepimiz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hepimiz teşekkür ediyoruz.
Şimdi abim öyle bir güzel söyledi ki <laughs> ben söyleyecek laf da bulamadım. Şimdi normalde gideriz hep dert yanarlar ama emekli maaşlarını düşürmemizi istiyor.
Evet, düşürmeyin.
İstiyorum.
Hepimiz istiyoruz.
ÖTV'nin, KDV'nin
Yani bunu espri de yapmıyorum.
İki olması. Bak, terlik giyiyorum, yalın ayak gezerim.
Gerçek diyorum.
Hiç fark etmez bir terlik ne olacak. Onundan da yer gezerim.
Önemli olan hükümet, devlet kalkınsın.
Yeter ki
Kalkınsın.
devletimiz kalkınsın.
Elbette ki, elbette ki, elbette ki istiyoruz.
Devletimiz hiçbir devlet kalkınsın iyi olur.
Diyorum.
Tamam, ben bu sizin talebinizi inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getireceğim.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı işleriniz olsun.
Çok sağ olun.